Selamlar Mucize Ailem, hepinize çok güzel günler diliyorum. Evet, biliyorsunuz bu yola çıktık. Bizler ne dedik? Size balık yemeyi değil balık yakalamayı öğreteceğiz Allah'ın izniyle. Çok şükür bugüne kadar artık sayısız kişinin mutluluğuna, şifasına, çok daha güzel bir hayat yaşamasına vesile olduk. Ama tavsiyelerimizi hayatına uygulamayıp halen yakınan insanlar var. Ve YouTube kanalımızda o kadar çok değerli bilgiler var ki aklınızdaki tüm soruların cevabı YouTube kanalımızdaki videolarımızda. Doğru bildiğiniz yanlışlardan kurtulmadığınız sürece istediğiniz hayatı yaşayamazsınız. YouTube kanalında neler var? Doğru bildiğiniz yanlışlardan kurtulmak için muhteşem tavsiyeler var. Bu tavsiyeleri hayatınıza uygulayın. Haftalık çalışmalarımıza katılın. Yani şöyle düşünün, birini yapayım, birini yapmayayım, yok bu zor geldi, yok bu kolay geldi, işte bunu alayım, bunu yapayım gibi olmaz arkadaşlar. Bütün tavsiyelerimizi hayatınıza birebir uygulamanız gerekiyor ve kesinlikle yakınmamanız gerekiyor. Katkım olsun, sevgiler.